Arkadaşlar bugün burayı ciddi bir masa haline getireceğim. Çünkü ödev çalışacağım. Hemen toplayalım. Bunda ödev veriyorlar. O yüzden bunu buraya koydum. Yelpazem. Anne hava soğuk mu? Anne hava soğuk mu? Hava sıcak mı soğuk mu? Soruyoruz anneme, ona göre bu da masa. Tabii o zaman buna gerek yok arkadaşlar. Bu alt sıramda etkinliklerin yanında dursun. Ee, bakın şu kapibaraların tatlılıklarına. Ben kendim yaptım bunları. Fazla kapibaraya benzemiyor kamerada ama aslında çok tatlı kapibaralar var burada. Ah, kapibaralar fazla görünmüyor ama normalde görünüyor. Kapibaraya çok benziyor. Özellikle de şunu çok iyi yaptım. Bir de şunu. Bunu da güzel yaptım. Bakın güzel yaptıklarımı buraya toplayacağım. Ay ben de etkinliğe başladım. Bu arada Mesertiler İlkokulu'nda okuyanlar bunun altına Mesertiler İlkokulu yazabilir mi? Lütfen. Bunlar en sevdiklerim. Bunlar birazcık kötü oldu. Bunun gözünü belki mavi yapmasaydım. Bir de şu yeşil. Bir dakika. Şu yeşille mavi çok karıştı ve yağmurdan korunuyordu bu. Yağmurdan korunamıyor. Yağmur olması lazım. Ve hepsi de kapibara defterimden kopyaladım. Şimdi bunları nereye yapıştırsak? Neyse sonra düşünürüz onu. Boş kağıtlarım. Bunlardan da bu çizimlerden yapıyorum. Alt sırada bulunacak böyle şeyler ki. Bir dakika. Bunun için bir şey arıyorum. Durun arkadaşlar. Hmm, arıyorum, arıyorum, arıyorum. Heh, buldum. Böyle gereksiz defterlerime şöyle yapıştırmaya bayılırım. Ve çok kolay da çıkıyor buradan. O yüzden ben her sayfasına durun bir tane yapıştırayım da geleyim. Siz burada bekleyin. Ben hemen yapıştırıp geleceğim. Heh, arkadaşlar yaptım, göstereyim. Hatta ilk sayfası bu şekilde geri çıkaracağım, merak etmeyin. Böyle. İki böyle. Üç böyle ve böyle. Dört böyle tek başına kaldı. Bu. Aa, defter kırıldı.
Neyse böyle de defter olur. Bakın artık kapibara defterim var. Böyle her sayfası çevirdikçe kapibara olacak. Bu. Sonra lazım olduğunda da bu defterden çıkarabilirim. Neyse. Bunu da arkadaşım vermişti, atmayacağım. Bunu şöyle masamın başına koyacağım. Çünkü arkadaşım taşınabilir her an. Çöpleri çöpe. Şöyle minik minik kağıtlar var. Bunlardan al olmaz hiçbir şey. Bakın üçgen. Hiçbir şey yaramaz bu mini üçgen. Toka. Burada dursun, belki saçımı toplarım. Şu an toplu değil. Burada boya kalemleri var. Çekmece. İşte size bahsettiğim bunları aldığım kapibara defterim burada. Bakın arkadaşlar, çok tatlı kapibaralar var. Hatta bakın benzerliklerine bu var. Ya bu da var. Çok benzemiyorlar mı? Neyse. Şu hayvanı çok iyi yapamamış olabilirim. Bakın. Bunu iyi bakın. Bir de buna iyi bakın. Aynı like. Bakın hatta yan yana da yapıştırdım. Hatta benim yaptığım daha canlı gibime geldi. Ama siz hangisini beğendiniz? Yorumlara yazın. Buysa bir, buysa iki. Neyse oyalanmayalım isterseniz. İsterseniz de oyalanalım. En son geleceğim buraya ya. En son böyle bakabiliriz. Boş resim defteri. Buraya. Bu neymiş bir bakalım hadi. Boş bir kitap. Buraya. Boyama kalemlerimi ben koymamış mıydım? Doğru, boyama kalemlerime gelince bunu görmüştüm ve ona bakmıştık değil mi? Evet.
Hop koyalım. Şöyle cetvelimizi şuraya alalım. Matematikte lazım olur veya düz çizgi çizmekte. Bir dakika. Şunları da şu köşeye alalım ki şirin dursunlar. Sonuçta sonra göstereceğim. Ama başka bir videoda göstereceğim aşkolar. O yüzden beni takip etmeyi unutmayın. Şaka şaka bu videoda göstereyim ya. Şimdi takip etmeyenler olur, bulamazlar. O videoyu ben insanları düşünürüm. Zorla takip ettirmem. Neyse. Bunu da alt sırama koydum. Kağıt. <laughs> Televizyonumuzun kumandası. Bu arada benim kuşum var arkadaşlar. Tanıştınız mı? Pişt. Şımarık. Oyna biraz. Bakın oyna deyince kuş hareketleniyor. Kuş şu an ne yaptığımı anlamadı. Beni çıkar diyor. Peki elimi uzatırsam? Bizim şımarık çok ısırgandır. Küçükken çok tatlıydı. Video yedi dakika olmuş. Arkadaşlar bu videoyu biraz hızlandırmamız lazım. Süreci dolmak üzere. sekiz dakikayı geçmeyecek. Bu buraya. sekiz dakika sonra zaten otomatikten kapanacak. Bu buraya. Bu buraya. Bu buraya. Cetveller. Bunları aldığımız yere geri götüreceğiz. Başka oraya gidecek yolcu varsa direkt bırakayım. Bakayım. Heh, şunlar. Barbie bebeklerim. sekiz dakika on saniye oldu da dokuz dakikaya da bir şey demezler herhalde. dokuz dakika yükleniyor. Ama çok uzun sürüyor yüklenmesi. Hop. Heh. Otomatik ben geldik. Şöyle bunu koyalım. Bebeklerimin bir tanesi de burada. Belki bunlarla video da çekebilirim. Video çekmem için onlarla video çek de yazabilirsiniz yoruma. Buraya bakmayın, burayı da düzenleriz. Ah, sekiz dakika elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, ah, dokuz dakika oldu. Neyse biz istediğimiz kadar yapalım. Ben e, yüklenmesini beklerim. Ben sadece yüklenmesi çok uzun sürüyor diye istemiyordum.
Annemin davetiyeleri niye burada bilmiyorum. Niye üç tane davetiye oldu asla bilemeyeceksiniz. Bir dakika, bir. Bir dakika, içi boş bunun. İçinde bu vardı. Bir. İki. Bir dakika. Üç. <laughs> Niye üç tane olduğunu asla bilemeyeceksiniz. Bunu yorumlarda düşünün bakalım. Nasıl yorum kasma taktiği ama. O sırada hiç kimse bir yorum bile yazmaz. Çok komik olur. <laughs> elli. Arkadaşlar bunu koyalım. Neredeyse toplandı bu arada. Bir dakika, siz şuna bakın. Ben şunu şunu takacağım. Biz istediğimiz kadar yapabiliriz bu arada. Ben istediğim kadar beklerim. Yani yarım saat telefon açık tutarım. Olur da biter. Şimdi burayı düzenlememiz lazım. Bu masa büyük oldu. Bu halde bu hale çevirdik. Şurada düzgünce koyalım. Alt sıra batık. Ama alt sırayı düzenleyeceğiz diye bir şey hiç kimse demedi. Bu buraya. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum ama böyle şeyler satıyorduk. Almak isteyenler ve şeyi de hatırlatıyorum. iki C ve üç F'den alabilirsiniz. Neyse işimize bakalım. Sonuçta on kırk elli saniye. O da elli üç saniye, şimdi elli dört saniye geçiyor. Anladınız siz. Bu videonun bilmecesi kitap. O, o yüzden kitapları buraya koyalım. Bye bir bebeğim. Abone olun lan. Abone. Hey, bakın şu aşağıdan abone olun. Ee, buradan da like bırakın. Ben short videoysa bu videoyu bilmiyorum. Abone olun, abone olun, abone olun. Neyse şovunu da yaptı. Değil mi? Yaptım abi. Ablayım ben. Yaptım abla. Tamam anladım. Arkadaşlar çok ağırlık taşıyorum. Kusura bakmayın. Düşebilir bir iki şey. Hatta durun şöyle yapalım. Başka raflığa gidecek var mı? Ben... Dur bir dakika. Seni şuraya koyayım. Doğum günüm yaklaşıyor bu arada. O doğum günüme kadar bir on abone oluruz değil mi? Doğum günüm son kırk dokuz gün. on beş Haziran doğum günüm. Sizi de şöyle koysam olur mu? Çünkü taşıyamıyorum da şu an raflığa gidiyorum. Ko- koyacağım bunları. Arkadaşlar raflığa vardık da tutamıyorum. Heh. Siz bir şuraya bakın, ben de şunları yerlerine yerleştireyim.